Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, Kenan Doğulu ve kardeşleri Hande Erçel ve kardeşi Gamze Erçel'in konuk olduğu Magnet dergisinden en güzel kareleri bir araya topladım. Dergi e, kapak fotoğrafını bu sabah yayınladı ve yayınlanır yayınlamaz anında sizlerle paylaştım. Çünkü bu çekimin kamera arkası görüntülerini de sizlerle paylaşmıştım. Herkes merakla bu dergini bekliyordu. Magnet e, dergisi aile temasıyla bu yaza açılış yaptı ve en sevilen oyuncuları, şarkıcıları bir araya topladı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni dergi görüntüleri çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise hoşça kalın.